Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani o kadar kastım bak abi ben 980 kupa yaptım, tamam mı? Sonradan 850 kupa oldum. Sonra ben ne yaptım? YouTube'dan falan müzik açtım. Kendimi böyle kendim moralimi düzelttim. Sonradan da 993 kupa oldum. Ne bu? Bir sonraki kupa kademesine ulaşmak için 1000 kupa toplamalısın. Liderlik tablo. Ha. Mesela yerel Türkiye'de yani Leon'la normalle kaç kupa olmam lazım mesela? Mesela buraya gelme. Bu adamın abi adamı <laughs> Türk Can. Adamın adı Can'mış. Dur be. Buradaki adamı geçmem lazım. Mami. Adı KRYSG Mami'ymiş. Ya 1000 kupa ilk karakterim, yani 1000 kupa yapacağım karakterim Leon olacak ve eğer bu maçı kazanırsam 1000 kupa olacağım abi. Başlayalım. Hadi. Bu video birkaç dakika sürecek büyük bir ihtimal. Abi çok heyecanlıyım bir de. İlk 1000 kupalı karakterim çünkü. 1000 kupayı da... Yuh ama! He, bizim takımdakiler daha iyi. Ağlayın ezikler. Hemen şu kutuları kıralım. Başlayalım hemen. Bismillah. Oo, ortadaki yükü yok, almayacağım. Baz var. Bak. Bizim adama yardımcı olacağım. Of, alacağım, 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 aldım, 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 aldım. Tamam. Camı doldurmam lazım hızlıca. Doldu, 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 doldu. Bizim adam öldü. Hayır, ben de ölmem. Ben de ölmeyeceğim. Ben de ölmem. Hadi. Şuraya geçeceğim. Ben burada değilim abi. Ben burada... <gasps> Adam ıskalamadı, ıskalamadı ya. Tam böyle ıskaladı diyecekken ıskalamadı. Tutturdu. Abi onu sen neden sataşıyorsun ya? Gel saklanalım ya. Ya ikinci direkt adamlar yani ikinci olursak direkt yani 1000 kupa olabilirim. Ya çünkü 7 kupa almış olacağım. Abi adamları asla sataşamayız. Adamları asla sataşamayız. Kendi bölgeni alev yaptılar. Alevli. Ya bendekiler de benim takım arkadaşlarımda da hep yakın karakterler. Benim takım arkadaşlarım.
Şurada bekleyin. Come on man. Come on man. Hadi. Gel oraya gel. Gel Miko. Ben Miko'yu nasıl öldüreceksem tabii. Şuradaki Kuzey'i öldürelim hızlıca. Gel Kuzey gel. Gel Kuzey gel. Şu adamı da öldürelim. Güzel. Şöyle emojimizi de atalım. Abi ikinci olacağız. Hadi ikinci olmamız yeter abi. İkinci olmamız yeter. İkinci olduk abi. Kesinlikle 1000 kupa olacağım. Birinci olduk hatta. Harika. Ve abi. Evet. Arkadaşlar yok. Yok, ben bu kadar yetti. Abi. Arkadaşımı çağıracağım. Oyundaymış. Abi inanamıyorum. En çok kupa Leon. Leon 1000 kupa oldu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Max kademe yaptım Leon'a. Hayırlı uğurlu olsun. Peki maksimum kupa... Peki bu değişti mi? Az önce baktık. Maksimum kupa kademesine ulaştın. 1000'den sonra kazandığın kupalar sezon kupaları da savaş kupaları sezon sonunda 1000'e düşecek. Ha, anladım. Ha, 100 kupa anladığım kadarıyla dur be. Şuraya gireceğim. Anladığım kadarıyla ben şu anda 100 kupa kasarsam Leon'la şu kutuyu alabileceğim. Garanti kostüm, garanti süper ender kostüm güzel. Tamam anladım. Şimdi bir de 3000 yap 3 ya kimse bir de 3000 kupa biriktiremez ha, yapamaz abi. Kimse 3000 kupa biriktiremez. Ya bunun neden yani en yüksek kupayı 3000 yapmışlar ki yani? Kimse bir de sezon boyunca 3000 kupa yapamaz abi. Çok saçma bir sistem olmuş bu. Davet edeceğim arkadaşıma, göstereceğim. Tabii arkadaşım gelirse maçına bakacağım. Ben birazcık neyse. Arkadaşım maçı bitti, <laughs> kaybetmiş. Geldi mi? Dur ve yaz. Bravo dedi ve Leon'da bir kupa oldum. Diğer arkadaşımı da çağıracağım.
Leon'da 1000 kupa oldum abi. Kutlama kutlama. Harika. Harika. Harika harika. Videodayım, bunu dağıldım abi. 1000 kupayım artık. 1000 kupayım. Ağlayın ezikler, artık ben 1000 kupayım. <laughs> Ya öyle de demek istemem aslında, ezikler falan ayıp olur yani. <laughs> Neyse. Şu an en çok kupa Shelly. Tamam, bundan sonra Shelly'yi kasarım. De Arf ve arkadaşımın kuzeni şey demiş. Neyse abi. Artık abi, artık 1000 kupayım Leon'da. 1000 kupayım. Bu harika. Bu harika. Abi gerçekten harika ya. Bir de size bir şey göstereceğim bak. Ne oluyor? Neyse. Bak ben de Beyaz Kurt Leon, Sokak Kedisi Leon, Dinozor Leon, Seli Leon, Köpek Balığı Leon abi. Neredeyse Leon'un bütün kostümleri var bende. Kak ne yaz? Ne alaka? Sanki sende 1000 kupalı karakter var da dur bir. En çok kupa. Sanki sende 1000 kupalı karakter var ki. Ya bir de iskelet emojisi atıyor. Neyse ya. Yani. Haydi. Az önce yanlışlıkla şeylerimi gördünüz. Yazışmalarımızı gördünüz. Ya neyse, zaten okula gitmedim. Hastalanmıştım. Hastalandıktan sonra bu videoyu çekiyorum. Hastalığım bittikten sonra bu videoyu çekiyorum. Şu anda. Neyse başlayalım. Arkadaşımın da 1000 kupalık karakteri yoktu. Yani bu maç iyi olacak bence. Hemen başlayalım. Bu maçtan sonra zaten videoyu falan kapatırım. Yani bu maç sadece öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm abi. Öldüm. Gel buraya. Gel, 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 gel. Come on man. Come on man.
Come on man. Öleceğim ben. Öldün zaten, yeniden doğuş. Yeniden doğamadım. 1000 kupadan sonra çok zormuş abi. Adamlar kim bilir ne kaç yaşında falan. Kesin bence 10-12 vardır. Gel, come on, come on man, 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 yuh man. Yuh, oha man ya, oha ama ya. Abi oha. Oha ya. Neyse, 1000 kupadayım hala, iyi. Kit seç, Kit. Kit, Kit daha iyi Buzz'dan. Kit Buzz'dan da iyi diyorum gerçekten, daha iyi. Hem yani legendary karakter, efsanevi karakter yani. Ama gerçekten Buzz'ı öldürür Kit ya. Kit vs Buzz yapın, Kit kazanır. Bence, benim fikrime göre. Hiç Buzz vs Kit yapmadım. Başlayalım. Hemen. Hadi bakalım. Şunu parçalayalım hadi. Tamam. Come on kids, come on kids. You can do this kid. Come on kids. <gasps> Oha Kit. Ha, burada bir tane yük varmış. Kim bu yükü bedavaya bıraktıysa o kişiye bir <gasps> gelme, gelme abi, vallahi abi Suriye, <laughs> abi Suriye, abi Suriye, abi Suriye diyorum. Ulan Suriye'den ne anlamıyorsun? Abi ben Suriye'yim. Abi bana ihanet ettin. Abi ben Suriye'yim. Abi. Ya ulan. Ya. Ya yine mi kasacağım da? Dur be, bir tane daha maç girelim. Ya abi. Adam bana <laughs> iki tane maç kaybettirdi. Dördüncü oldum. Bir de üstüne adam çıkıyor ya. Ayıp. Yani bir dener insan ya. Kazanmayı dener ya. Ayıp ya. Ayıp. Utanmaz insan. Tabii ki de onun hakkında böyle düşünmüyorum. Arkadaşım o. Siz bunları kırın. Abi. Gelin bakalım buraya. Gelin siz. Hop, benim orada olduğumu mu sandın sen? Gerçekten oradaydım da kaçtım. Allah izli.
Come on man. Come on man. Come on man. Come on man. Hadi. Come on man. You can do this. You can do this kanka. Gel buraya. Ölüyordum. Ölümle göz göze geldim. Ben burada saklanacağım aga. Tam saklanamayacağım mı? Gelme gelme gelme. Gelme diyorum. Neden geliyorsun abi? Neden geliyorsun oğlum? Vurma diyorum. Vurma bir. Niye vuruyorsun abi? Niye vuruyorsun? Hadi bak. O karakteri seçersin. En çok kupa. En çok kupa. RT. Neden kap? Neyse arkadaşlar, bu videoda da 1000 kupa oldum, düştüm. Ama ben sonradan kasarım zaten. Sıkıntı yok. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye.